Merhaba YouTube, ben WrathOfTheMaster. Bu videoda farklı olarak Evolve Gameplay yapıyorum. Aa, Goliath Monster olarak oynuyorum. Oyun gerçekten çok iyi bir multiplayer deneyimi yaşatıyor. İlk önce kaçıyoruz, sonra da avlanıyoruz gibi. Şurada kuşlar var, ondan dolayı korkuyorum. Şu şeylere bayılıyorum ya. Hiçbir gücü yok ama bana çok dalıyorlar. Goliath çok az zıplıyor ya. Kraken olsa daha çok zıplıyor da Goliath çok yavaş. Şu anda oynadığımızın canavarın adı Goliath. Goliath tanıyorsunuzdur büyük bir ihtimal. Evolve hakkı, hakkında biraz bilginiz vardır. Artık farklı bir seriler yapacağım artık, ne bileyim. Farklı oyunları da çekeceğim. Sadece Battlefield'la gitmek artık çok istemiyorum. Böyle hep aynı oyun tür şeyine devam etmeyeceğim. Biraz farklılıklar yapacağım YouTube'da. Yazın eğer benim, yani beni cidden takip ediyorsanız yazı beklemeniz lazım biraz. Çünkü aa, bir şey düşündüm ki ailem de onayladı onu. Artık reklam yapacağım YouTube'da ve YouTube işini biraz geliştireceğim. Yani yazın bir, benim kanalımda bir şeyler değişecek cidden. Onu söyleyeyim. Daha büyük bir kitleye hedefliyorum. Aha geliyorlar. Aha yemin ediyorum geliyorlar. Kardeş buradan çıkış yok. I, I have seen to the... Of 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 of. Sürekli koku alma tuşuna basıyorum ki yanındalar mı değiller mi bileyim. Çok işe yarar cidden. En çok et veren, yani daha doğrusu ben, bana böyle en sıcak gelen ve iyi et veren hayvanlar şunlar. Hayır. Kuşları e, korkuttuğunuz anda sizi gör, böyle kuşları görüyorlar ve Sizin yanınıza yaklaşıyorlar. Böyle fark ediyorlar sizi onun orada olduğunuzu. O yüzden kuşları çok korkutmamaya çalışıyorum. Ya ne güçlü bir şeysin ha. Ne ölmez bir şeymiş. Mesela, au, geliyorlar ya. Size bayılıyorum ya. Level bir iki hiçbir şey yapamıyorsunuz ama yine de dalıyorsunuz. Ya! Kuşlar. Bana çakabilirsiniz. Benim şu yukarı üst, yani üstte gözüken mavi şey armor'u. Yerken gözüken şey ise evolve, yani gelişmem için gereken yeme yemek yemek yani. O yüzden benim zırhım varken bana e, wildlife'ın, yani ormandaki yaratıkların vurması çok umurumda hiçbir zaman değil ya. Çok az zıplıyorsun ya. Kraken olsa şu anda var ya bin kere almıştım onu ya. Çok az zıplıyor. Hayır. <sighs> Öyle. Dikkat ederim böyle bir şey de. Bakayım yakındalar mı? Değiller. Level üç olduğumda ben avlanırken şimdi birazdan ben avlayacağım. Oyunda böyle mantık var cidden. Kraken'i sev... Ya Kraken diyorum. Goliath'ı severim. Gerçekten çok canı var. Çok canı var yani. Ölmüyor. Cidden ölmüyor. Bayağı da güçlü. Bence Goliath Kraken'den oyunda daha güçlü ama Kraken, Kraken'de tabii farklı şeyleri var. Sen bana dalmazsın bile. O cesareti... Aha dalıyor. Kardeş sen... Sen güçlüymüşsün be. Yani en azından fena vurmuyorsun. Neyse biraz yiyeyim de. Bana armor lazım şu an. Hiç armorum yok. Evolve, evolve olduktan sonra armorun sıfırlanıyor. Sava Şimdi onlar beni Power Lane orada bekliyor. Level Stage üç olunca Power Lane açılıyor ve onu yok, ed yok edebiliyorsunuz. Beni şu an onlar büyük ihtimal orada bekliyor. Ee, ama armorumu fullledim. Zaten armorum fullendiğinde kırmızı oluyorum ki kırmızı oldum. Karşıda Medic olarak Lazarus oynuyor ki Lazarus ölenleri bile canlandırabiliyor. Normalde oyunda e, yere düşüyorlar. Yani ölmüyorlar böyle ilk ilk canınızı bitirdiniz. Yere düşüyorlar ve revive'ı bekliyorlar. Ve, ama böyle siz ona vurmaya devam ederseniz ölüyor ve revive edilemiyor. Ama Lazarus Medic'in sayesinde, özel cihazı sayesinde tamamen ölmüşken bile revive edebiliyor. Biliyor. O yüzden ee, hiç sevmiyorum. Ya ben onun yüzünden maç kaybettiğimi hatırlıyorum böyle. Hepsini öldürdüm zannederken meğer hepsi yaşıyormuş. Onu yaşadım yani.
Geliyorum lan. Öldüğünden emin olmak istiyorum. Ama tabii şimdi şöyle bir şey var. Etrafında Lazarus oluyor tabii ki şimdi. Barbaric. Lazarus neredesin bilmiyorum. Ama kesinlikle... Aha buldum. Sen kimsin? Ah, Lazarus'u yere bıraktım. Şimdi sen kaldın. Aha bitti. Şu an ben saldırmıyorum bile. Sneak attack yaptığım için. Geçmiş olsun. Kısa olduğu için bir gameplay daha yapacağım. Bu biraz kısa olduğu için. Bu sefer Kraken olarak oynuyorum. Wraith'i daha açmadım maalesef. Ama açmak tabii ki isterim Wraith'i. Bazı overpowered olduğunu söylüyor ama. Bunun en güçlü yanlarından, bana göre en güçlü yanlarından biri uçabiliyor. Kısa bir süreliğine olsa da uçuyor ve e, bir güzel yanı da Goliath'tan e, kıyaslarsak sneak attack özelliğinde Kraken bayağı zıplıyor. Goliath hiç zıplayamaması beni deli ediyor bazen. E, sneak attack yapamıyorum Goliath'la. Ama Kraken'le çok rahat. Ama Kraken'in de kötü yanı melee damage'inde zıplamıyor. Yani Goliath öne doğru zıplarken Kraken öne doğru zıplamıyor normal vuruş yaptığınızda. O da bir sıkıntı aslına bakarsanız. Lokal. Bakın bayağı zıplıyor yani. O kuşlar da çok sıkıntı da. Bunlara dalmayın. Bunlara boş boşunuza sizin canınızı mahveder. O yüzden çok dalmanızı tavsiye etmiyorum. Tabii ki buna vereceğim. Tabii ki buna vereceğim ve de buna vereceğim.
Stage ikiye geçtik. Şimdi beni Stage ikide yakalarlarsa şu an çok avantajlısın. Çünkü daha yeni evolve oldu. Evolve olduktan sonra direkt yakalanırsanız armorunuz olmadığı için çok büyük problem yaşıyorsunuz. Hemen canınız gidiyor yani. Bunun bir de Goliath kadar fazla canı olmayınca. Sakin sakin. Kuşlar var. Şöyle gider yakalarım. Ha, çok az et veriyorsun sen de ya. Bunları kasmadın ki Wraith'i açayım. Ya sen, bu kuşlardan nefret ediyorum öyle yani. Benim yakalanma sebeplerimden bir tanesi şu kuşlar ya. Bunları bilerek kullanıyorum ki e, Wraith'i açmak için. Çünkü bunların gelişmesini istiyor. Yani. Ha duydum ya. Daisy'nin sesini duydum. Karşı takımda Daisy var, e, Trapper'ın şeyi, hayvanı. Otomatik olarak böyle sizi, kokunuzu takip ediyor ve en kısa yoldan sizi sizi e, buluyor. Böyle iğrenç bir yaratık cidden. Oyunun en sıkıntı yanı parası. Aa, oyun şu anda böyle doksan bir lira. Ki ilk pre-order'ında ben yüz altmış lira ne görmüştüm öyle. Bilmiyorum yani çok pahalı gelmişti bana. Yani cidden bu kadar pahalı olmaması lazım. Hiçbir oyunun bu kadar pahalı olması hoş değil yani. Niye bu kadar pahalı yaparlar ki? Ama iki K'nın hiçbir oyununda ucuz olduğunu görmedim ki. iki K on beş yüz otuz liraydı. Yani şu an yüz otuz lira. Ya helal yani şu an yüz otuz lira bilmiyorum da bir ara yüz otuz lirayı gördüm yani. Hayır çok fazla pahalı ya. Fazla pahalı yani. Öyle olunca insanlar pek almıyor tabii ki. İyice büyüdüğümüz için artık hareketimiz de yavaşladı ve iyice ses çıkarmaya başladık fark ettiyseniz. Böyle güm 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 güm. Şu an benden bayağı kaçıyorlar yani yaratıklar. Bir bu kaçmaz. Bu da kaçmazsa kötü olur cidden yani onun için. Güm. Vuramadım herhalde. Hadi ya, sadece armor kasıyorum. Tek amacım armor kasmak. Sonra dalacağım. Tam bu kadar bana yeter.
O Daisy'yi gördüm. Oo. Gerçekten bana tek mi dalacaksın? Harbiden bana tek daldı yani. Hadi sen onları çok beklersin. Sen ölürsen de karşı takım mahvolur. Aha. Ya yapma. Kardeş ne sıktınız burası böyle? Aha vuramadım. Güm. Hadi bakalım. Hadi sonra revive edebileceğini düşünüyor musun cidden? Aha görünmez oldu. Aa! Yaşıyorsun ya. Daisy ya. Bir de revive ediyor. Aa kardeş bu sefer öldünüz. Hiç kusura bakmayın. Hop. Oyunun her şey güzel. Ve Nvidia grafik kartı kullanıyorsanız benim gibi oyunun grafikleri size daha da güzel gözükecektir. Aa, oyun çok güzel bir oyun. Tavsiye ederim. Neyse bu videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yazın çok değişiklikler yapacağım. Unutmayın bunu te- tekrar söylüyorum. Artık büyük kitlelere re- reklam vermeye başlayacağım. İnternet, YouTube'da. Ve hani para, iyi paralar vereceğim ve bir ciddi bir YouTube işine gireceğim diyelim. Aa, neyse beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.